Herkese merhabalar, Tonguç Kampüs'te birlikteyiz. Bugün T Y T'nin son videosunu çekiyoruz. Doğal kaynaklar ve sürdürülebilirliği yapacağız bugünkü videomuzda. Böylelikle T Y T'de anlatmadığımız hiçbir konumuz kalmamış olacak. Bunu özel olarak ayrı bir videoda vermek istedim. Çünkü geçen sene biyoçeşitlilikle ilgili bir soru çıktı. Çok kolay bir soruydu. Biliyorsunuz hep söylüyorum, Ö S Y M soru sistemini değiştirdi. Doğal kaynakları, biyoçeşitliliktir, biyoteknolojik gelişmelerdir, çevre kirliliğidir, güncel çevre sorunlarıdır. Bu konulardan soru gelme ihtimali daha da yükseldi son senelerde yapılan sınavlara baktığımız zaman. Hemen içeriğimizden de bir bahsedeyim. Şimdi doğal kaynakların tabii ki sürdürülebilirliğinden bahsedeceğim. Sürdürülebilirlik ne demek, bu kavramı anlatacağım. Ekolojik ayak izi, karbon ayak izi, su ayak izini de yaptığımız zaman bu taraf bitmiş olacak. Arkasından biyoçeşitlilikten ve biyoçeşitliliğin korunması için yapılması gerekenlerden bahsedeceğim. Ö S Y M tarzı sorumuzu da çözdüğümüz zaman zaten dersimizi bitirmiş olacağız. Şimdi ekolojik ayak izi dediğimiz bir kavramımız var. Ekolojik ayak izi ne demek? Belirli bir nüfusun doğaya yükünü hesaplamak için oluşturulan bir yöntemden bahsediyoruz. İnsanların kullandığı yenilenebilir kaynakları sağlayabilmek için gereken biyolojik olarak verimli toprak ve suyun bulunduğu alanı hesaplayacak. Yani sen doğaya bir zarar veriyorsun. Doğanın kendini toparlayabilmesi için gerekli olan alan miktarı ekolojik ayak izimizi gösteriyor. Ekolojik ayak izini bireyler için hesaplayabiliyoruz. Aynı zamanda ülkeler için de tabii ki ekolojik ayak izi hesaplanabiliyor. Hemen bir örnek üstünden gidelim. Bir kavanoz salçayı düşünelim. Salça yapımında kullanılan domateslerin ve diğer ham maddelerin üretimi, işlenmesi, depolanması için üretim yapan fabrikaya bir alan gerekli. Yani bu fabrika belli bir alanı kullanıyor. Ayrıca bu salçanın satıldığı bakkallar da bir yer işgal ediyor. Salçanın üretimi ve dağıtımı sırasında açığa çıkan atık maddelerin ortadan kaldırılabilmesi için belli bir alana ihtiyaç var. Hesaplanan bu alanların tamamından birden bir kavanoz salçanın ekolojik ayak izini gösteriyor. Yani doğaya verdiği zararı gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Hızlı nüfus artışı, toprağın bozulması, artan enerji maliyetleri ve içilebilir tatlı sularının azalması gibi sebeplerle biyolojik kapasite azalmakta, ekolojik ayak izleri de günden güne tabii ki artmakta. Su ayak izi dediğimiz bir kavramımız daha var. Su ayak izi ne demek? Bir ürün veya hizmet üretmek için kullanılan su miktarını ifade edecek. Su ayak izini de yeşil su ayak izi, mavi su ayak izi, bir de gri su ayak izi olmak üzere kendi içerisinde üç kategoride inceleyeceğiz. Yeşil su ayak izi ne demek?
Bir ürünün üretiminde kullanılan toplam yağmur suyu miktarına yeşil su ayak izi ismini vereceğiz. Birazdan örnekle de anlatacağım. Bir ürünü üretmek için ihtiyaç duyulan yüzey ve yeraltı su kaynaklarının toplam hacmi için kullanılacak. Gri su ayak izi dediğimiz zaman da bir ürünün üretiminin sebep olduğu tatlı su kirliliğinin seyreltilmesi için harcanan su miktarını ifade edecek. Yani yeşil, mavi, gri su ayak izlerimiz mevcut. Aslında ne demek istediğimizi örnek üstünden daha iyi anlatacağız. Şimdi pamuklu bir tişörtü düşünelim. Yeşil su ayak izi ne demek? Pamuk bir bitki biliyorsunuz. Pamuk bitkisinin büyüme dönemi boyunca tükettiği yağmur suyu miktarı yeşil su ayak izini ifade edecek. Mavi su ayak izi ise pamuk bitkisinin aynı dönemde içerisinde kullandığı yüzey ve yeraltı sularının toplamını ifade edecek. Gri su ayak izi ise pamuğun ipliğe, ipliğin kumaşa dönüşmesi, kumaşın boyanması, boyanmış kumaşın tişörte dönüşmesi sürecinde kirlenen suyu ortadan kaldırmak için gereken su miktarını ifade edecek. Yani aslında bir pamuklu tişörtün üretimi için kullanılan su miktarlarının tamamı onun su ayak izini meydana getirmiş olacak. Karbon ayak izi dediğimiz zaman daha fazla soru kalıplarının gö- geldiğini görüyoruz karbon ayak izinden. Kurum veya bireylerin tüm yaşamsal faaliyetlerinde atmosfere verdikleri karbondioksit ve sera gazı miktarı karbon ayak izini meydana getirecek. Tabii ki karbon ayak izimizi küçültmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili de yaptığımız çalışmalar var. Neler yapabileceğiz, neler yapabiliriz kısmına da bakacak olursak kullanılmayan elektrikli aletlerin tabii ki fişini çekmemiz gerekiyor. Eğer yakın mesafe bir yere gideceksek motorlu taşıt kullanmak yerine işte yürümeyi tercih edebiliriz, bisiklete binmeyi tercih edebiliriz. Yurt dışında bisiklet kullanımı çok yaygın. İnşallah bizim de ülkemizde yaygınlaşır diyelim. Tasarruflu lambalar kullanmak tabii ki karbon ayak izimizi küçültecek. Çamaşır ve bulaşık makinesini tam dolmadan çalıştırmayarak karbon ayak izimizin küçülmesini sağlayabiliriz. Gereksiz ışıkları söndürerek, musluğu gerektiği kadar açık tutarak doğada parçalanması zor plastik maddeler yerine geri dönüşümü olan cam, karton gibi maddeleri kullanarak atmosfere verdiğimiz sera gazı miktarını, karbondioksit miktarını azaltabiliriz ve karbon ayak izimizi, karbon ayak izimizi küçültebiliriz diyeyim. Buradan da geleyim geri dönüşüme. Geri dönüşüm dediğimiz zaman tabii ki ekonomiye katkı sağlamış olacak. Aynı zamanda enerji tasarrufu sağlayacak. Atık miktarını azaltacak. Yani atık miktarının azaltılmasını sağlar. Ekonomiye de katkı sağlar diyebiliriz. Geri dönüşüm ne demek? Cam, plastik, karton gibi maddelerin tekrar kullanılabilir hale gelmesi. Ekonomiye nasıl katkı sağlayacak? Ağacı kesip kağıt üretimi sırasında tabii ki ekonomik bir maliyeti olacak. Ama yapılmış kağıdı tekrar e, kullandığımız zaman daha az bir maliyet elde edeceğiz.
Enerji tasarrufu tabii ki sağlayacak. Hem ekonomik hem enerjiden kâra geçmemizi sağlayacak. Atık miktarını azaltacak. Kağıdı kullandığımız zaman bu kağıdı çöpe atacaktık. Belli bir atık oluşacaktı. Ama geri dönüşüm yaptığımız zaman atık miktarını da tabii ki azaltmış olacağız. Ekonomiye katkı sağladığını da tabii ki söylemiştik. Çünkü yeni bir iş kolu oluşmasını da sağlamış oluyor. Sürdürülebilirlik dediğimiz zaman sürdürülebilirlik de kelime anlamı bakımından gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik imkanları kısıtlamadan şimdiki nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına denecek. Mesela ülkelerin de ekonomik sürdürülebilir planları var. Bu ne demek? Şimdikinin ihtiyacını karşıla ama gelecek nesili de hesaba kat. Yani enerjiye ihtiyacımız var. Tabii ki ısınmamız lazım mesela. Günümüzdeki insanları da soğuktan dondurma, ısınma ihtiyacını karşıla ama bunu öyle bir karşıla ki bundan sonraki nesillere de bu kaynaklar kalabilsin. Bu sürdürülebilirlik anlamına gelecek. Hiç bitmeyecek gibi görünen doğal kaynaklarımız bilinçsiz davranışlarımızdan dolayı hızla azalmakta tabii ki. Doğal kaynaklarımızın sürdürülebilirliğini sağlamak hem doğayı hem de geleceğimizi korumak anlamına gelecek. Doğal kaynak dediğimiz kaynaklardan mesela neden bahsedelim? Kömürden bahsedebiliriz, petrolden bahsedebiliriz. Kömür dediğimiz şey beş milyon senede oluşmuş ama baktığımız zaman beş yüz senede bu kömür kaynaklarının çok büyük bir kısmını kullandığımızı görüyoruz. Yenilenebilir doğal kaynaklarımız, bir de yenilenemez doğal kaynaklarımız var. Yenilenebilir doğal kaynak ne demek? Biz bu kaynağı kullandığımız zaman bu kaynak bitmiyor. Ben evimin üstüne güneş panelleri kurdum diye güneş bitmez. Güneş enerjisiyle suyumu ısıtırsam, evimin ısınmasını sağlarsam güneş tükenmez. Yani bu yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Ya da işte rüzgar gülleri, yel değirmenleri yaptık. Buradan elektrik elde ediyoruz. Rüzgar yel değirmenini döndürdü diye rüzgar bitmez. Yenilenemez doğal kaynaklar ise tüketilince bitebilecek kaynaklardan bahsediyoruz. Bunların belli bir rezervi var. Petrol biter, doğalgaz biter, kömür, linyit, uranyum, madenler biter. Bunlar bittiği zaman e sen petrolle çalışan bir sürü araba yaptın. Petrolün bitmesi demek bu teknolojinin kullanılmaması anlamına gelecektir. O yüzden de alternatif enerji kaynakları devamlı olarak aranıyor. Biyoçeşitlilik dediğimiz zaman biyoçeşitlilik genetik çeşitliliği, tür çeşitliliğini, ekosistem çeşitliliğini ifade edecek. Genetik çeşitlilik ne demek? Bir türde bulunan gen çeşitliliği. Mesela insan bir türde kahverengi gözlü olan var, mavi gözlü olan var, kıvırcık saçlı olan var, düz saçlı olan var, beyaz tenli, esmer tenli. Yani tür içi çeşitliliğimiz var.
Tür çeşitliliği dediğimiz zaman da belli bir bölgedeki farklı farklı türlerden bahsediyoruz. Ekosistem çeşitliliği dediğimiz zaman da canlı ve cansızların etkileşimi sonucu oluşan çeşitlilikten bahsediyoruz. Yeryüzünde yer alan tüm canlılar biyolojik çeşitliliği meydana getirecek. Peki biyolojik çeşitliliğin oluşmasında neler etkili ki geçen seneki böyle bir soruydu. İklim, yer şekilleri ve toprak gibi faktörler tabii ki biyolojik çeşitliliğin oluşmasında etkili. Ortamda bulunan canlılar da biyolojik çeşitliliği etkileyecekler. Mesela bir bölgedeki bir canlı türünü ortadan kaldırırsak o bölgenin biyolojik çeşitliliği azalacaktır. Diğer canlı türleri de bu canlı türüne bağlı olarak azalma gösterecektir. Bir bölgede farklı yaşam alanlarının bulunması da yine biyolojik çeşitliliği arttırır. Ülkemiz de biyolojik çeşitlilik bakımından çok zengin. Bunun da tabii ki sebepleri var. Bu sebeplerin üstünde biraz duralım. Ülkemiz Asya, Avrupa ve Afrika kıtaları arasında köprü oluşturan coğrafi bir konuma sahip. Bu nedenle farklı kıtaların farklı özelliklerini gösteriyor. Bu durumda bir bölgemizde Afrika gibi kurak ve yarı kurak step alanlarının, diğer bölgemizde Avrupa'daki gibi iğne yapraklı ormanların oluşmasına sebep oluyor. Haliyle de farklı iklim kuşaklarına sahip olduğumuz için farklı çeşitte de canlılar görebiliyoruz. Ülkemizde Akdeniz, Karadeniz ve karasal iklim, iklim tipleri görülmekte ve yıllık ortalama sıcaklık dört ile yirmi santigrat derece arasında değişmekte. Tabii ortalamadan bahsediyoruz. Bu farklılıklar da farklı tür canlıların ülkemizde yaşamasına olanak sağlıyor. Ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması, bu denizlerin sıcaklık, tuzluluk gibi özelliklerinin farklı olması da biyolojik çeşitliliğin artmasına sebep oluyor. Ülkemizde farklı yeryüzü şekilleri de görülüyor. Güneyde ve kuzeyde denize paralel dağların bulunması yine çeşitliliğin artmasını sağlıyor. Endemik türler açısından ülkemizin zengin olması da biyoçeşitliliği arttıran diğer bir unsurdur ki endemiyi biraz daha açacağım. Endemik ne demek? Aslında bu aralar pandemi kelimesini çok duyuyoruz. Pandemi ne demek? Dünya üzerinde yayılış görülen, yani dünya üzerinde her yerde görüyorsan pandemi vardır. Dünya üzerinde nadir bir bölgede bulunuyorsa endemi vardır. Endemik tür de yeryüzünde sadece belli bölgelerde yayılış gösteren canlı türleridir. Endemik türler bir ülkede ne kadar fazlaysa o ülkenin biyolojik çeşitliliği de o kadar fazladır. Bizim de ülkemiz endemik türler açısından oldukça zengin bir ülke. Ee, mesela Van kedisi, deniz horozu, Ankara keçisi, kelaynak, üvez, madımak, göknar, çiğdem, bunlar bizim ülkemize ait sayabildiğimiz, biraz da kulak dolgunluğumuz olan endemik türlerimiz. Doğrudan şunlar endemik tür müdür diye soru gelmez ama endemik türün kavram olarak ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor.
Biyolojik çeşitliliğin korunması için de tabii ki kurulan alanlar var. Bunların bazıları doğal koruma alanları, bazıları yapay koruma alanları. Milli parklar, tabiat parkları, tabiat koruma alanları, yaban hayatı koruma istasyonları, yaban hayatı üretme istasyonları doğal koruma alanlarıdır. Yani buraya insan müdahalesi olmuyor. Belli bir alanın etrafını çeviriyorlar. Burada canlılar yaşasın diyorlar. Bir de çeşitliliği korumak için oluşturulan yapay koruma alanları var. Mesela botanik bahçesi, oradan buradan bulduğun bitkilerin tamamını birden belli bir alana ekiyorsun. Burası botanik bahçesi diyorsun. Yapay oluşturulmuş bitki türlerini korumak amacıyla yapılmış bir alandır. Zooloji bahçeleri, artık hayvanat bahçeleri demiyoruz. Hayvanat bahçelerini biliyorsunuz ki karşıyız. Hayvanların kafesler içerisinde belli bir alanda tutulmasına. Zooloji bahçeleri yine hayvanların toplanıp getirildiği alanlardır. Doku kültüründe üretim alanları, sen yine çeşitliliği korumak istiyorsun ama yapay bir alan oluşturmuşsun. Tohum bankaları biliyorsunuz bu da çok e, Avrupa'nın ikinci en büyük tohum bankasına sahibiz. Canlılardan elde ettiğimiz tohumları belli şartlar altında koruyoruz. Eğer bu bitki türlerinin nesli tükenirse tohumları elimizde olsun diye. Gen ve polen saklama bankaları da yine yapay oluşturulan koruma alanları olacaklar. Biyokaçakçılık dediğimiz bir kavram da var maalesef ki. Dedik ki biyoçeşitlilik bir ülkenin değeridir. Hem ekonomik hem sosyal açıdan çok büyük bir değer oluşmasını sağlar. Bu nedenle de biyokaçakçılık da ülkemizde, daha doğrusu son günlerde e, günümüzde çok fazla derecede görülen olaylardan bir tanesi. Biliyorsunuz bazen diyor ki işte havaalanında bilmem ne timsahının yumurtası yakalandı, bilmem kaç tane adet. İşte timsahın yumurtasını ne yapıyorlar? Bir yerden bir yere e, taşıyorlar. Bu biyokaçakçılık anlamına gelir. Yabani bitki ve hayvanlar ile bunların yumurtalarının, tohumlarının, parçalarının, kan veya dokuların yetkili kurumların izni olmadan yabancılar tarafından doğadan toplanılarak yurt dışına götürülmesine biyokaçakçılık ismi veriliyor. Biyokaçakçılık ülkemizin biyoçeşitliliğinin azalmasına sebep olmakla birlikte aynı zamanda milli bir miras olan endemik türlerimizi de tehdit etmekte. Mesela bir tane endemik tür var. Bu endemik tür sadece bizim ülkemizde yetişiyor. İnsanlar bunu kültür turizmiyle bu bitki türünü görmek için ülkemize geliyorlar veya bu bitki türünden bir şey elde ediliyor. Bu bir ilaç elde ediliyor gibi hayal et. E bu bitki bir tek benim ülkemde yetişiyor. O zaman bunu benden satın almak zorunda. Satın alması için de büyük bir maddi e, bir şey ödemesi gerekiyor. Sen bunu alırsan başka ülkeye yayarsan artık bunun benim ülkemin endemik türü olmasının bir anlamı kalmıyor. Hem ekonomik açıdan düşünün hem kültürel açıdan düşünün. Biyokaçakçılık engellenmesi gereken bir şeydir. Devlete bağlı kurumlar biyokaçakçılığın nasıl engellenebileceği ile ilgili çalışmalar yapmakta.
Biyokaçakçılık yaparken yakalanan yerli ve yabancı kişilere adli veya idari para cezaları uygulanmakta. Ayrıca insanlarımızın bilinçlenmesini sağlamak amacıyla özel halk toplantıları, okullarda seminerler düzenlenmekte. Biyokaçakçılık konusu ders konusu yapılıp müfredata dahil edilmekte. Biz yeni nesil gençlere biyokaçakçılığı anlatırsak, bunun ne kadar önemli olduğunu söylersek daha sonraki yıllarda bununla ilgili bir bilinç oluşacaktır gibi çalışmalar yapılmakta. Yani bir şey müfredata girmiş olması, benim okulda, daha doğrusu öğretmenlerimizin okulda bunu anlatıyor olması bilinçlenmemizi arttırmak amacıyla yapılıyor gençler. Hemen de buradan sorularımıza geçiyorum. Yukarıda verilenlerden hangilerinin geri dönüşümü yapılabilmektedir? Kağıdın tabii ki geri dönüşümü var, plastik şişelerin var, camın da geri dönüşümü tabii ki var. Geri dönüşümün ekonomiye, çevre kirliliğine katkı sağlayacağını, daha doğrusu çevre kirliliğinin azalmasına katkı sağlayacağını unutmayın. Geleyim diğer bir soruma. Geri dönüşümle ilgili yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Çöp, çöp depolama alanlarının azalmasını sağlar. Geri dönüşüm yaptığımız zaman atık miktarını azalttığımız için çöplükleri de tabii ki azaltmış olacağız. Doğal kaynaklara duyulan ihtiyaçları arttırır diyor. Tam tersine doğal kaynaklara duyulan ihtiyaçları azaltacak ve böylelikle doğal kaynaklarımız da korunmuş olacak. Ülkelerin ekonomilerine katkı sağlayacak. Sıfırdan üretim yapmak yerine geri dönüşüm yapıldığı zaman ekonomik açıdan da katkı sağlamış oluyoruz. Hangileri doğrudur dediğimiz zaman da cevabımız bir ve üç. Gelelim diğer bir sorumuza. Bu ifadeler değerlendirilerek doğru olanlar artı, yanlış olanlar eksi ile belirtildiğinde seçeneklerin hangisindeki işaretler sırasıyla elde edilir diyor. Belli bir nüfusun doğaya yükünü hesaplamak için ekolojik ayak izi dediğimiz kavram kullanılacaktı. Yani artı ile gitmem lazımdı. Ekolojik ayak izi sadece ülkeler için hesaplanır. Hayır, bireyler için de hesaplanabilir, ülkeler için de hesaplanabilir. Ekolojik ayak izi sabittir, büyüklüğü değişmez. Maalesef ki ekolojik ayak izimiz günden güne büyüyor. Doğaya verdiğimiz zarar arttığı için doğanın kendini toparlayabilmesi için gerekli alan miktarı da gittikçe artıyor diyeyim gençler. Cevabımız tabii ki C. Geldim diğer bir seçeneğe, soruya. Yukarıda verilenlerden hangileri biyolojik çeşitliliği korumayı sağlar? Endemik türleri koruma altına almalıyız. Eğer ülkemizde endemik türler varsa bunlar bir mirastır, milli mirastır. Bunların korunması için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Tohum ve gen bankaları kurulması da tabii ki biyolojik çeşitliliği korumaya sağlayacaktır. Tabiatı koruma alanları doğal koruma alanlarıdır. Bunların da yapılması gerekiyor. Çevre kirliliğini azaltacak çalışmalar da tabii ki yapılmalı. Bu çalışmalar sonucunda biyolojik çeşitlilik korunacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınma sonucu meydana gelmesi beklenen olaylara örnek verilemez? Sel felaketlerinin yaşanması küresel ısınma meydana geldiyse e, küresel ısınmaya bağlı olarak buzullar eriyecek. Hatta dün ben bir haberde görmüştüm. Buzulların tamamının erimesi demek e, deniz sularının altmış beş metre yükselmesi anlamına gelecekmiş. Düşünebiliyor musun? Şimdi deniz şurası, sahil burası. Bu denizin altmış beş metre yükseldiğini. Yani karasal alanlar tabii ki sular altında kalacak. Buna bağlı olarak sel felaketleri tabii ki yaşanacak. Bazı alanlardaki su miktarı iyice azalacak. Toprağın kuruması ve çölleşmesi meydana gelecek. Maalesef ki Konya'da biliyorsunuz belli bir bölgede bayağı bir çölleşme yaşıyoruz. Canlı çeşitliliğinin artışı nerede? Tam tersine canlı çeşitliliği azalacak. Canlı çeşitliliğinin artışı böyle olumlu bir cümle gibi kulağa geliyor. Küresel ısınma sonucu tabii ki örnek veremeyiz. İklim değişiklikleri meydana gelecek. Bazı canlıların neslinin tükenmesi de tabii ki söz konusu olacaktır. Gelelim diğer bir sorumuza. Aşağıda geri dönüşüm ve sağladığı yararlarla ilgili verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir? Tüketilen maddelerin ham madde olarak kullanılmasını zorlaştırdığından enerji tasarrufu sağlamaz. Tabii ki cevabı bulduk. Çöplüklere daha az atık gider ve bu atıkların taşınması, depolanması tabii ki daha kolaylaşır. Çöplüklerimizin de eskiden çok büyük çöp toplama alanları vardı. O semtlerden geçilmek bile istenmezdi. Çok büyük koku yayıyorlardı, hastalık yayıyorlardı. Bazen metan gazı birikmesinden dolayı patlamalar oluyordu. Ama günümüzde bu geri dönüşüm faaliyetlerinin artmasıyla birlikte bu çöplük alanları da daha da azaldı. İnşallah geri dönüşümde çok daha bilinçlenirsek e, hemen hemen sıfır atığa yakın atık oluşturabiliriz. Doğal kaynakların tüketilmesini önleyip ülke önemi, ekonomisine tabii ki katkı sağlamış olacak. Uygulama sırasında gereken enerji normal üretim işlemine göre daha az olduğundan enerji tasarrufu sağlar. Zaten A ile D birbirinin tersi. Ben geri dönüşüm yaptığım zaman daha az enerji kullanıyorum. Enerjiden tabii ki tasarruf etmiş oluyorum. Tüketim hızındaki artış ile bozulan doğal dengenin doğadan aldıklarımızı tekrar doğaya verilerek düzeltilmesine fayda sağlamış olacaktır diyeyim gençler. Ve böylelikle diğer bir sorumuza da geçmiş olayım. Çevre kirliliği tüm dünya ülkelerinin ortak sorunudur. Ülkemizde çevre kirliliğini önlemek amacıyla geliştirilen bir proje yoktur. Çevre kirliliği doğal dengenin bozulmasına ve biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olur. Çok hızlı okudum, soru kökünü de okumadan öncüleri okuduğum için hiçbir şey anlamadım. Çevre kirliliği ile ilgili yukarıda verilen açıklamalarda hangileri doğrudur diyor. Çevre kirliliği tüm dünya ülkelerinin ortak sorunudur. Evet. Bir yerin hava kirliliğine sahip olması bizim ülkemizi etkilemez. Bana ne orada ne yapılıyorsa diyemezsin. Bu tarz sorunlar küreseldir. Ülkemizde çevre kirliliğini önlemek amacıyla geliştirilen bir proje yoktur diyor. Tabii ki ülkemizde de bununla ilgili bir sürü proje yapılıyor. Çevre kirliliği doğal dengenin bozulmasına ve biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olur diyor. Bunun da doğru olduğunu zaten söylemiştik. Hangileri doğrudur dediğine göre de cevabımız bir ve üç oldu.
Gelelim geçen dersimizin ödüllü sorusuna. Doğal radyasyon kaynakları ile ilgili verilen kavram haritasındaki numaralandırılmış ifadelerin hangilerinde hata yapılmıştır diyor. Doğal radyasyon kaynaklarına baktığımız zaman nükleer güç santralleri doğal radyasyon kaynakları tabii ki değiller. Yapay, insan tarafından üretilmiş. Tüketici ürünleri, televizyon gibi cep telefonu, bunlar da yapay e, radyasyon kaynaklarıdır. Uzaydan gelen kozmik ışınlara yapacak bir şeyim yok. Radyoterapi cihazları da bizim tarafımızdan üretilen cihazlardır. Yani bunlar da yapay radyasyon kaynağıdır. Yani doğal kaynaklara bir, iki ve dört örnek olamaz. Cevabımız da D'ye düşmüş oldu diyeyim gençler. Ve böylelikle Ö S Y M tarzı sorumuza da geçmiş olayım. Doğal kaynakların sürdürülebilirliğinden bahsetmiştik. Bu da biraz çevre kirliliğiyle alakalı bir soru. Aşağıda verilen grafiklerin hangisinde gösterilen değişim ülkemizde bulunan endemik türlerin korunmasını sağlar? Endemik ne demekti? O bölgeye özgü canlı türüydü. Küresel ısınma meydana geliyorsa bir kere ülkemizdeki canlı çeşitliliği azalacak demektir. Endemik türler de tabii ki bundan zarar görecektir. Su kaynakları azalıyorsa canlı türleri azalacak, haliyle endemik türler de azalacak. Erozyon zaten istemediğimiz bir şey. Erozyonun artması da olumsuz bir olaydır. Çevre kirliliğinin artması da tabii ki olumsuz bir olay. Ama toprağın veriminin artması canlı çeşitliliğini olumlu yönde etkileyecektir diyeyim. Gençler, buradan da hemen bu dersimizin ödüllü sorusunu göstereyim. Ama bu T Y T'de son videomuz olduğu için tabii ki bu ödüllü soruyu ben çözeyim sizinle birlikte. Dünyadaki en büyük nükleer kirlenme bin dokuz yüz seksen altı yılında Ukrayna'nın Çernobil şehrinde bulunan nükleer santralin reaktöründe meydana gelen kaza ile yaşanmıştır. Bölgedeki nükleer kirlilik Karadeniz kıyılarımıza kadar taşınmıştır. Bu kirlenmeden dolayı çeşitli sağlık sorunları da meydana gelmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri nükleer kirlenme ile ilgili çıkarılabilecek sonuçlar arasındadır? Radyoaktif maddeler hava ve suyla geniş alanlara yayılış gösterir. Çernobil dediğin şey Ukrayna'da, bizim de Karadeniz kıyılarımız etkilendi. Demek ki radyoaktif maddeler hava ve suyla geniş alanlara tabii ki yayılış gösteriyor. O yüzden bir tane ülke nükleer santral kurmak istediği zaman biz nasıl kuracak, gerekli önlemler alınacak mı, şöyle mi olacak, böyle mi olacak diye ayaklanıyoruz. Çünkü o ülkede bir nükleer patlama sadece o ülkeyi etkilemeyecek, herkesi etkileyecektir. Oluşan radyoaktif yan ürünler hava, su, toprak kirlenmesine tabii ki sebep olacak. Karada ve suda oluşan radyoaktif kirlenme insan soyunun tükenmesine bile sebep olabilir. Olabilir. Bilim kurgu filmlerinde biliyorsunuz ki bu tarz olayları çok fazla işliyorlar. Aslında o bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz şeyler teoride mümkün ama pratikte henüz yaşamadığımız şeylerdir. İşte hastaneden bir virüs çıktı, bütün dünyayı etkisi altına aldı. Bilmem nerede bir patlama oldu, dünyadaki tüm insanlar öldü, elli kişi kaldı, birbirini arıyor. Teoride mümkün olan ama pratikte dediğim gibi görmediğimiz şeylerdir gençler. Tabii ki insan neslinin sona ermesine bile sebep olabilir. Çıkarılabilir sonuçlar arasındadır dediği için cevabımız E'ye düşmüş oldu. Böylelikle T Y T serüvenimizin de sonuna gelmiş olduk. Ama konu anlatım kısımlarımızın tabii ki sonuna gelmiş olduk. Kamplarımız devam edecek. Soru çözümlerimiz veya farklı, e, kamp projelerimiz de devam ediyor gençler. Ödüllü soruyu çözün diyemiyorum. Ben çözdüm. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Birlikte olduklarımda yorumlara bir yazsınlar. Hepinizi bir göreyim gençler. Görüşmek üzere.